Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz. 9 gündür video çekemiyorum. Telefonu çok oynayamıyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak.
Yağ, evet yağ tutalım. Bir mutfakta ne bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Bu yiyilip içilebilir mi? Allah yağı içen de olur, içmeyen de olur.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Ama mide bulandırıcı emin değilim.
Dur bakayım.
Büyüklük olarak mikrodalga fırın içine sığar mı bu şey? Valla bazıları sığıyor, bazıları sığmıyor.
Ha, tamam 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 yaklaştım.
Ses için özür dilerim arkadaşlar. Valla emin değilim. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Bazıları
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yok, hayır.
Bilemedim gitti.
Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. Genellikle bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Vallahi tutma yerleri oluyor, emin değilim.
Bildim galiba. Den den den.
Ortalama bir oturma odasına bulabilir mi? Hayır tabii ki de. Bazıları koyuyor. Bu şeyin deliği var mıdır? Yağ dökmek için oluyor, evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Ya bu arkadaşlar yağ ile silmek. <laughs> Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Yağ yemek için kadınlar çok yaptığı için evet. Temizlik yapmak için kullanılır bu şey? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Ya yok ya.
Vallahi senin kaf...
Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır.
Sen ha...
Bir insan kolayca havaya kaldırabilecek mi bu şey? Bazı çocuk küçükler yani hayır, ay yanlış yaptım da hayır olmalı.
Bildim galiba.
Bazı küçükler kaldıramaz. Ortalama bir mahalle markette ya da manavda satılabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet. Evet. Bu şey bir şeyi pişirmek için mi kullanılır? Evet, bildi ki.
Biraz daha. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi arkadaşlar. Ocak yağ. Bildin ya.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Sandalye. Sandalye arkadaşlar. Aman. Bu şey yiyilip içilebilir mi?
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bir şey mi? Valla sandalyeyi valla neden dediniz? Bir insan kolayca havaya kaldırabilir mi? Çocuklar kaldıramaz ama insan da büyük olduğuna göre evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır arkadaşlar. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Genellikle dört kişisi mi vardır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yatak odasında sandalye olmaz ki. Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Birine hediye olarak verilebilir misin? Ama sandalyeyi kim hediye olarak ister ki?
Ya sen hala benim
Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Şu an evet ya da emin değilim hiç basmadık. Bu şeyin kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Ha tamam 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 yaklaş.
Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle çalışır mı? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Ortalama bir mahallede, markette ya da manavda satılabilir mi bu şey? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi? Vallahi banyoda sandalye bazen olur da tuvalette olmaz.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu da.
Emin değilim. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Kolu var mıdır bu şeyin? Hayır. Genellikle dört ayağı var mıdır bu şeyin? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Evet. Bildim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kesin bildi arkadaşlar. Yani bunu bir şey bildirmemek zor. Sandalye bildim, bildim. Sandalye.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Ciddi mi bildi ya? Dedi ki bir şey kullanıyor. Evet arkadaşlar, 2 dakikalığına bir sorunum çıktı. Evet. Bak.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Son olarak suluk.
Ama bak.
Suluk. Arkadaşlar ya da suluk değil de su. Direkt su. Evet arkadaşlar. Su. Bu şey yiyilip içilir mi? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı mıdır? Hayır. Tarla ya da ağaçta mı yetişir su? Su ağaçta. <laughs> Hayır.
Su ile yıkanır mı? Su ile yıkanır mı? Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı şey? Valla sığar tabii ki.
Sen düşün düşün, otur.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey? Şeffaf beyaz emin değilim.
Ya sen hala
Pişirmeden yani çiğ olarak yenebilir mi bu şey? Evet, pişirmeye göre. Ortalama bir mahallede, markette ya da manavda satılabilir mi bu şey? Evet. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Genellikle yeşil renkte midir? Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanların üretilen bir şey midir bu şey?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalış.
Hayır. Sivri ucu var mıdır bu şeyin? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Valla su hangi kapa girerse o kapın şeklini alıyor.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim.
Hayır. Bu şey içine bir şey konulur mu? Suyun içine bir şey konulur mu? Hayır.
Bildim galiba.
Ortam bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Valla küçüğü de var, büyüğü de var.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannet.
Emin değilim. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine konulabilir mi? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Uzun ve ince bir şey var mıdır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar bunu bunu bilmezse videoyu kapatırım. Ne? Su.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Arkadaşlar zaten videoyu kapatacaktım bilse de bilmese de.
Şimdi bir oyuna daha var mısın?
Hep arkadaşlar buraya kadar 2 like gelirse, 2 like'dan fazla gelirse videolardan hep çekmeye çalışırım. Görüşürüz. 2 like.